Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Ripple cephesinde gelişen iki yeni haberden bahsedeceğim ve günlük bir grafik analizi olacak. Videoya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum ki dün bir yorum gelmişti. Evet, bu akşam bir neo analizi yapacağım gelen yorum üzerine. Daha sonra incelememi istediğiniz bir coin varsa yorumlarda belirtirseniz ya da bir haberi yorumlamamı isterseniz herhangi bir merakınızı yorumlarda dile getirerek yorumlamamı sağlayabilirsiniz. Gün içerisinde olmazsa bir sonraki gün muhtemelen yorumu gerçekleştiririm ki bu Neo analizini bu gece yayınlamayı düşünüyorum saat 10-10.30 civarlarında. Her neyse, Ripple cephesinde iki yeni haber var. Bu haberleri yine gelmeden önce videomu eğer faydalı bulursanız beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildiğiniz gibi bu videoda anlatılan herhangi bir şey yatırım tavsiyesi değildir falan filan. Herkes kendi yorumlarını yapmalı. Şimdi arkadaşlar burada yorumlayacağım haberler. Toplamda genelde ben bu siteden bakıyorum. İlk paylaşım yapan site bu site oluyor. Bunun haricinde baktığım birkaç kaynak daha var. Onları da farklı günlerde gösterebilirim. İki haberimiz arkadaşlar Ripple'ın SEC ile davası üzerine bir yorumda bulunması, dünkü yorumun üzerine farklı bir yorumda bulunması Ripple CEO'sunun ve Ripple balinalarının 5 farklı hareket gerçekleştirmesi ve ciddi rakamlarda, yani gördüğünüz değerler inanılmaz değerler ve bu değerleri borsalardan balinalar soğuk cüzdanlara çekiyorlar. Yani şu an piyasada güncel bulunan Ripple sayısı daha az bir önceki güne göre. Bu da ne demek oluyor? Piyasada ne kadar nadir bulunan bir ürün varsa fiyatı da o kadar yükselir. Ama sadece 5 tane balinanın yaptığı böyle bir hareket tabii ki Ripple'ı çok üst seviyelere fırlatmadı ama hiç değilse çakılmasını önlemeye çalışıyorlar. Çünkü Ripple ciddi anlamda çok kötü haberlerle geliyor yaklaşık 2-3 gündür bize. O yüzden Ripple'ın da zaten 2 gün önce paylaştığım bir videoda anlattığım gibi şirket fiyatları baskılamaya, yani bu seviyelerde uzun bir süre daha bekletmeyi planlıyorlar. Ki bütün analistlerin de söylediği gibi davadan önce, daha doğrusu Duruşmanın ilk gününden önce, bu Şubat'ın 22'sinden önce yapılacak bir, ya daha doğrusu Ripple'ı Şubat'taki duruşmadan önce 1 doların üzerinde görmeyi planlıyordu herkes ama Ripple'ın kendi coin'i hakkında yaptığı negatif yorumlar, SEC'le olan davası üzerine gelen negatif durum bunu baskıladı. Yani buna imkan tanımadı. Onun için duruşmadan önce 1 dolar olmasının artık bir hikaye olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Zaten gördüğünüz gibi tekrar 0.66'dan 0.48'lere doğru bir kırılım yaşamış ama burası sağlam bir destek olduğu için tekrar yukarıya aşmış. Şu an gördüğünüz gibi 0.5'in üzerine tekrar çıkıyor arkadaşlar. Bu 0.5 değeri, Fibonacci indikatöründeki 0.5 değeri aslında bir Fibonacci sayısı değil. 0.38 ile 61'in arası çok açık olduğu düşünülüyor ve ortasından bu iki değerin ortasını aştığı zaman genelde coinlerin yukarı bir fırlama yaşandığı görüldüğü için aplikasyon üzerinde, site üzerinde Fibonacci indikatörüne yapay bir direnç ekleniyor. Bu direnç de 0.5, yani esasında indikatörde olmaması gereken bir direnç bu. Bunun önemi nedir derseniz de dediğim gibi olmayan bir direnç esasında. Psikolojik bir direnç bu. Günlük kapanışı bu noktanın üzerinde yaparsa insanlar daha da yukarıya fırlayabileceğine inanıyorlar ki genelde bu hep de öyle olur. Yani gördüğünüz gibi 0.5'in üzerinde bir kapanış yaptığı zaman son birkaç haftanın zirvesini görmüş. Daha sonrasında bunun üzerine yalnızca ilk defa, yani daha doğrusu ilk defa yalnızca derken ilk kez bugün bir kapanış yapması söz konusu olacak. Bu da Ripple fiyatının yine yükselmesine vesile olur. Şimdi diğer habere gelecek olursak da burada Ripple'ın şu andaki üst kadrosu yöneticileri şöyle bir açıklamada bulunmuşlar. Diyorlar ki SEC ile doğrudan aslında coin davalık değil, Ripple'ın eski yöneticileri davalık ve onlar şu an bizim yönetim kadromuzda bulunmadığı için bu ilk araştırma sürecinin başlaması, yani Şubat'ın 22'si, bundan yaklaşık birkaç gün sonra olacak duruşma, araştırma süreci coin'in fiyatını çok da kötü etkilememeli gibisinden bir yorumları var. Çünkü şu anda yönetim kadromuzda olan birisi davaya katılmayacak. Davanın bizimle değil eski yöneticilerle alakası var diye bir açıklamada bulunmuşlar. Bu yatırımcılara ne kadar güven verir bilmiyorum ama balinaların da coinlerini tekrar piyasadan çekmeleri tabii ki bizler için güzel bir haber.
Yani gelen bu kadar kötü haberin üzerine birkaç güzel haberle coin'i sabit tutmaya çalışıyorlar. Şunu söyleyebilirim üstelik. Genelde boğa sezonu başladığında bu sezon 8-9 ay civarında sürüyor arkadaşlar ve şu an böyle bir süreci tamamlamış bulunmuyoruz. Yani daha yakın bile değiliz. Önümüzde birkaç ay daha var. Onun için uzun vadede tutmaya değecek bir coin ama paranın kesinlikle %50'sinden fazlası burada olmamalı, Ripple'da olmamalı. Yine söylediğim gibi bu bir yatırım tavsiyesi değil ama yani Ripple'daki bulunması gereken para %20 civarında bir paradır. Eğer ki all-in girdiyseniz, bütün sepetiniz Ripple'dan oluşuyorsa bu çok mantıklı değil. Bu haber gelene kadar, yani şu an bu işte balinaların parasını piyasadan çekmesi ve işte az önce Ripple'ın son haberini okumuştum, hani güncel yöneticilerimizin davayla hiçbir alakası yok muhabbeti. Bu haberler gelmeden önce ciddi satışlar yine yemişti. Ripple'ın coin'i baskılayacağı haberlerinde gördüğünüz gibi muazzam bir satış gelmiş ama son haberlerde alımlar daha yüksek görünüyor. Bu da yatırımcının yine Ripple'a bir güven duyduğunun çok büyük göstergesi ama öyle aman aman güven duyulacak bir <laughs> yani şu an için daha güzel alternatifler olduğunu düşünüyorum. Buraya bel bağlamak çok da akıl kârı değil bana kalırsa. Tabii herkesin kendi fikri. Burada ben sadece kendi yorumumu yapıyorum ama dediğim gibi arkadaşlar, bu akşam geçmiş videoya gelen, şu videoya gelen bir yorum üzerine bu akşam Neo incelemesi yapacağım. İşte güncel haberler olsun, beklenen fiyat kırılımları, direnç destek noktaları, bunların hepsinden bahsedeceğim. İlginizi çekerse saat 10-10.30 gibi kanalımda <laughs> olmanızı tavsiye ederim. Videoyu faydalı bulduysanız, bu videoyu faydalı bulduysanız abone olarak bana destek olabilirsiniz. Herkese bol şans ve bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.